Herkese merhaba. Bu sefer farklı bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda siyasi analiz yapmayacağız. Binlerce sayfalık dosyalar arasında gezmeyeceğiz. on beş Temmuz'a ya da rejimin kan davasına çevirdiği davalara bakmayacağız. Farklı bir şey yapacağız. Biraz kişisel tecrübe, biraz e, tavsiye nitelikli bir sohbet videosu olacak. E, neden böyle bir videoya ihtiyaç hissettim? Hani havalar güzelleşti, yaz geldi, çiçekler açtı değil. Yani temel nedeni bu değil. Ha, dışarı çıkmamın nedeni o tabii ki. Benim arka bahçede gördüğünüz gibi güllerim açtı. Arkaya e, ektiğim üzümüm de bayağı büyüdü. E, hani serde e, köylülük var. Bulduğum küçücük alanlara da böyle şeyler yapıyorum. Şimdi videoyu çekme nedenim e, aslında yani yeni videolar hazırlıyorum. Gündemde çok fazla konu var ama e, böyle bir video yapmamın nedeni şu. E, şu an sosyal medyada özellikle de Z kuşağı arasında çok konuşulan bir video var. O da e, Green Card çıkan birkaç gencin gösterdiği sevinç, e, sevinç gösterisi. O gösteri üzerinden kopan fırtına. Bir kısım insanlar bunu aşırı eleştiriyor. Bir kısım insanlar ya ne güzel çocukların hayatı kurtuldu diyor. E, C H P lideri Kılıçdaroğlu da işte gözüne uyku girmediğinden bahisle bir video yaptı. Benim bu video yapma nedenim de aslında bu. E, ve e, bu videodan hareketle bir kere gösterilen tepkilerin e, çok absürt olduğunu düşünüyorum. Nedeni şu, çünkü Green Card e, Amerika'nın uyguladığı bir yöntem. Ben de her yıl başvuruyorum. Bugüne kadar bir kere olsun çıkmadı. Onlarca yıldır başvuruyorum ama henüz bir şekilde kuradan çıkmadım. Hani Green Card zaten bir lotari, adı üzerinde kura. Kuradan çıkan e, belli şartları var. Onları sağlayan geliyor. Amerika'da oturmaya başlıyor. Oturma ve çalışma izninizi veriyorlar. beş yıl süreyle işte belli şartlar var. Onları sağladığınız sürede Amerikan pasaportu alıyorsunuz. Vatandaşlığa geçiyorsunuz. O çocukların gösterdiği sevgi üzerinden, işte coşku üzerinden inanılmaz e, bence absürt tartışmalar yapıldı. E, çok gereksiz tartışmalardı bunlar. Bu çocuklar için iyi bir şey. Bence herkese, çevremdeki herkese de söylüyorum. Green Card lotarisine girin, katılın. Çıkarsa size olmazsa çoluğunuz çocuğunuz Amerika'da iyi bir eğitim imkanı bulur. Ve e, bunun üzerinden e, rejim tartışması yapmanın milliyetçilik soslu söylemlerin hiçbir gereği yok. Tamamen hayatın pratiğinden alakalı bir konu bu. Ha, bu Türkiye'nin yaşanmaz hale geldiği gerçeğini, hiç kimseye gelecek vaat etmediği, gençlerin e, kapkaranlık bir gelecek e, tablosu çizdiği, gençlerin tamamen hayattan kopardığı gerçeğini değiştirmiyor. İşte gelelim şimdi videoya. Videoyu niye yapıyorum? İşte bu videoda biraz gençlere e, çağrı yapacağım. Hani ben çok yaşlı değilim ama üniversiteyi bitireli yirmi beş sene oldu. Meslekte çeyrek asırı geçirdik. Hani az buçuk kabul etmesek de artık yaşlarımız elliye dayandı. Ee, hani halihazırda kendimi genç görüyorum ama sonuçta gençlere de bir tavsiye niyetlilikle. Sonuçta ben üniversiteyi bitirdiğimde doğan insanlar şu an üniversiteyi bitirdiler. Ee, üniversite mezunu oldular. Yani istemesek de yaşlar geçiyor, kimlikler eskiyor. Ee, böyle bir çağrı ve kestirmeden söyleyeyim. Türkiye'den kaçın.
Bakın hangi pozisyonda olursanız olun. Babanız zengin A K P müteahhiti olabilir. E, paraya para demiyor olabilirsiniz. Altınızda ultra lüks arabalar, işte elinizin altında milyonluk saatler vesaire ya da işte pudra şekeri çekiyor da olabilirsiniz. Paranız çoktur. Nasıl harcayacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Öyle bile olsanız Türkiye'den kaçın. Eğer Kürtseniz ve Gülen cemaatine yakınsanız, mensubiyetiniz varsa, ailenizden birileri bir şekilde böyle bir geçmişe sahipse siz kesinlikle kaçın. Hiçbir şekilde Türkiye'de kalmayın. Ve ortalama herhangi bir Türk insanıysanız da Türkiye'den çıkın. Özellikle gençler için bu çağrı yapıyorum. Türkiye'den çıkın, Türkiye'den kaçın. Diyeceksiniz ki ya dışarıdan söylemesi kolay. Şimdi ben bunları yaptığım için söylüyorum. Ben üniversiteyi bitirdim. Ee, param yok. İşe yeni girmişim. Stajyer maaşı alıyorum. Aradan birkaç sene geçmiş, hala maaş almıyorum neredeyse. Doğru düzgün param yok. Ama dil öğrenmem lazım. Dünyayı görmek istiyorum. Fotoğraf makinem vardı. Şu an kaydı yaptığım makine tarzında bir makine. Onu sattım. Uçak bileti aldım ve Londra'ya gittim. Hani cebimdeki para en fazla ona yetiyordu. Hani ne, neyle yiyorsunuz, ne içiyorsunuz, geçiniyorsunuz? Bunlar çok büyük paralar değil aslında. Kafanızda büyütmeyin yurt dışına gitmeyi. Yurt dışına gitmek aslında o kadar da matah bir şey de değil. Yani çok kolay bir şey aslında bakılırsa. Hani bakmayın Türkiye'deki K Y K'lar sebebiyle insanların pasaportları yasaklanıyor, bir sürü yasağı var. O yüzden sıkıntı oluyor ama onun dışında bunlar çok basit konular. Londra'ya gittim, dil kursuna yazıldım. Ucuz dil kursları var. Yani kağıt üzerinde işte haftada yirmi saat çalışma izniniz var öğrenci vizesiyle gittiğiniz için. Ama hiç önemli değil çünkü herkes her şekilde çalışıyor. Hani illegalitenin reklamını yapmış olmayayım ama yani ben de gittim bir McDonald's'ta çalışmaya başladım. Sabahın beşinde McDonald's'ta başlıyordum paspas yapmaya, tuvalet temizliği, arkasından işte öğleyin e, yoğun saatlerde köfte pişirmeye, hamburger pişirmeye, dakikada on iki tane hamburger pişirebilirim. Bayağı da iyiyim bu konuda. Böyle şeyler yaptım. Okuluma gittim, dil kursuma gittim. Dünyanın her yerinden arkadaşlarım oldu. Sonra Türkiye'ye geri döndüm. Gazetecilik yapmaya devam ettim ve meslek esnasında bir sürü yere gittim geldim. Şimdi son dönemde Türkiye'de yaşanan zoraki e, göç sebebiyle ülkeden ayrılmak zorunda kaldık. Biraz sürgün hayatı devam ediyor şu anda. Ama bunlar olmasa bile ben bunu yıllardır çevremde olan, mesleğe yeni başlamış, hatta gazetede stajyerler geldiği zaman onlara diyordum ki ya bakın arkadaşlar, daha yirmi bir yirmi iki yaşındasınız. Bir gidin, iki sene üç sene bir yurt dışında yaşayın. Bir master yapın. Bir çalışın, dünyayı tanıyın, farklı milletlerden insanlarla tanışın, onlarla vakit geçirin. Bir gezin, tozun, bir dünyayı görün. İlla bu Amerika olmak zorunda değil, illa Avrupa olmak zorunda değil. Başka ülkeler de var. Avrupa'da var, Uzak Doğu var, medeniyeti var, Japonya'sı var. Bunları yapın. Bunları yapmanız. Herkes diyor ki ya işte paramız yok, nasıl yapacağız? Ya arkadaşlar diyorum bakın, bunlar için çok büyük paralar gerekmiyor. Cesaret gerekiyor. Cesaretiniz olsun. Sırt çantanızı alın, gidin. Backpacker diye bir kavram var dünyada. Ben Londra'da kalırken benim oda arkadaşlarım her hafta değişiyordu. Çünkü dünyanın dört bir taraftan oda arkadaşı geliyordu. İşte backpacker diye bir kavram var. Backpacker house'lar vardı. Ucuz olduğu için orada kalıyorsunuz. Herhangi bir konfor falan yok. Bir tane yatak sonuçta. Ama ne oluyordu? İnsanların dünyayı gezen, tozan, yeni kültürleri tanıyan insanlar görüyordunuz. Şimdi özetle uzun uzun anlatmayacağım.
Türkiye'de lise çağındaysanız, eğer babanız zenginse zaten direkt olarak onu baskı yapın, şantaj yapın, ne yapıyorsanız yapın, sizi yurt dışında okutsun. A K P'li zengin müteahhit çocuğuysanız zaten böyle bir sorunuz yok. Onlarda para sorunu yok. Çok güzel üniversiteler, imkanlar var. İnanılmaz burs imkanları var. Zekiyseniz, paranız yoksa hiç sorun değil. Dünyada, özellikle Amerika'da inanılmaz burs imkanları var. Sadece bu konularla biraz çalışın. Burs bulursunuz. Mutlaka burs bulursunuz. Herkese uygun burslar var. Ben kırk beş yaşında master'a başladım. Master için burs kazandım. Çünkü e, o bana uyan bir burs modeli vardı. Yani herkese uyan bir burs modeli mutlaka çıkar. Ha, yüzde elli burstu ama önemli değil. Benim için ciddi bir kazanım sağlamıştı. E, bir şekilde buluyorsunuz. Amerika binlerce üniversitenin olduğu bir ülke. Yani illaki Amerika deyince New York'u, Chicago, Boston'ı, ne bileyim Los Angeles'ı anlamayın. Amerika devasa bir ülke. Bir ucundan ucuna yedi saat uçmak zorundasınız. Amerika'nın orta, güney, iç eyaletlerinde öyle imkanlar bulursunuz ki sadece bakmanız gerekiyor, araştırmanız gerekiyor. Bunlarla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz, burs bulabilirsiniz. Sonra çalışma imkanı. Yani bakın yirmili yaşlardasınız. Ben halihazırda yapıyorum. Yani ben bunca yıllık gazetecilik tecrübesinden sonra gazeteye el koydular. Bizi attılar. Pasaportumuzu iptal ettiler. Şu anda Washington'da ben stuck vaziyetteyim, tıkalı vaziyetteyim. Hiçbir yere gidemiyorum. altı yıldır uçağa binmedim. Niye? Çünkü pasaportum yok. Buraya tıkanmış vaziyetteyim. Ee, bu şekilde olabilirsiniz ama ne oldu? Ben gittim. Uber yapıyorum. dört buçuk senedir Uber yapıyorum gazeteye el koydukları günden bu yana. Bununla geçiniyorum. Çocuklarıma bakıyorum. Kimseden bir kuruş para almıyorum ve üstüne üstlük master yaptım. Master'ın da yüzde elli bursluydu. Hani geçinebiliyorsun. Hani ne oluyor? Çok çalışıyorsunuz, uykudan fedakarlık ediyorsunuz, hafta sonunuz olmuyor vesaire. Ama önemli değil. Önemli olan şey şu. Hani yürüyecek ayak yol bulur mealli bir ifade benimki. Yani Amerika'ya gelsem nasıl üniversite okuyacağım, nasıl master yapacağım diye düşünen varsa, bakın binlerce öğrenci var bunu yapan. Herhangi bir şekilde herhangi bir yerde işe girebilirsiniz. Herhangi bir şekilde iş bulabilirsiniz. Binlerce iş var. Siz yeter ki çalışmak isteyin. Bakın kendimden söylüyorum. kırk yedi yaşındayım. Şoförlük yapıyorum ama aynı zamanda gazetecilik yapıyorum. Aynı zamanda master yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Çok rahat yapabilirsiniz. Pizza dağıtan genel müdür seviyesinde arkadaşlarım var. Pizza dağıtan, yemek dağıtan ama aynı zamanda doktora yapan bir sürü arkadaşım var. Buraya Amerika'ya doktoraya, master'a gelen herkes bunları zaten yaşadı, yapmaya devam ediyor. Siz yeter ki çalışmak isteyin, yeter ki burada yaşamak isteyin. Her türlü yöntem bulunur. Hani babanız zenginse dediğim gibi sorun yok. Babanız fakir ama siz zekiyseniz burs bulursunuz, hiç kolay değil. Ya da ne babanız zengin ne de siz ultra zekisiniz, benim gibi sıradan bir adamsınız, hiç sorun değil. Yine işler bulursunuz. Yine buralarda part-time işlerle geçinecek kadar para kazanır. Aynı zamanda master'ınızı yaparsınız. Aynı zamanda dilinizi öğrenirsiniz. Dünyayı tanırsınız. Hayata bakışınız değişir. Hani Türkiye'de zulüm dönemi var. Erdoğan rejimi herkesi hayattan bezdirdi falan. Geçin onu. Türkiye'de Türkiye'de dünyanın en iyi hükümeti olduğunu varsayın. Türkiye'de muhteşem bir ekonomik sistem olduğunu varsayın. yirmi bir yaşında üniversiteden mezun oldunuz, yirmi iki yaşında ve ailenizin şirketine C E O olarak atanacağınızı varsayın. Önünüzde makam aracınız olacak vesaire. Bol sıfırlı maaşınız olacak. Hiç önemli değil. Hepsini bir kenara itin ve yurt dışına çıkın.
Dünyayı görün, dil öğrenin, farklı milletlerle tanışın, farklı ülkelerden arkadaşlarınız olsun. Bakın şu anda yapacağınız en önemli şey şu. Hani bu bir gençlere çağrıdır. Türkiye'deki bu sıcak gündemden, konjonktürden bağımsız olarak söylüyorum. Kendim yaptım, siz de yapın. Yapmayacağım bir şey, yani yapamadığım bir şey ya da böyle ütopik bir şeyden bahsetmiyorum. Burada herkes birden fazla işte çalışıyor, geçiniyor, yaşıyor, master'ını, doktorasını yapıyor, dünyayı geziyor, dünyayı tanıyor ve bambaşka bir insan oluyor. Hani çok okuyan değil, çok gezen bilir diye bir tabir var ya, gerçekten ben buna inanan birisiyim. Yani bu son süreçten önce belki elli altmış tane ülkeye gitmişimdir ve çok seyahat eden birisiydim. Ve ben gerçekten buna inanırım. Gezmek insana çok şey katıyor. Farklı kültürleri tanımak çok şey katıyor. Ve buradan hani özetle söyleyeyim. Hani şu son e, Green Card çıkan çocukların sevincine gösterilen tepki bana göre çok saçma bir tepkiydi. O çocuklar için gerçekten çok büyük bir kısmet bu. Piyangodan çıkan bir e, büyük bir ikramiye. Amerika'ya gelecekler, Green Card'larını alacaklar. Burada herkes her şekilde iş buluyor. Pizza dağıtmaktan tutun Uber yapmaya ya da herhangi bir markette çalışmaya biraz daha özveri gösterirseniz birkaç yıllık e, kurslarla, birkaç yıllık eğitimlerle ya da altı aylık çok sıkıştırılmış kurslar var. Onların sonunda çok rahat seksen yüz bin dolar yıllık ücreti olan işlere girebilirsiniz. Amerika böyle bir ülke. Avrupa'da da benzer hikayeler var ama ben Amerika'da yaşadığım için Amerika örneğinden veriyorum. Yani buraya gelip de kafası çalışan, biraz ders çalışmaya göze alan birisi herhangi bir şekilde herhangi bir kursa başlayıp altı ayın sonunda alacağı sertifikayla seksen yüz bin dolar, yetmiş bin dolar, yüz elli bin dolar gibi rakamlarla işlere girebilir. Bunları yapabilirsiniz. O yüzden diyorum ki hani böyle çok detay anlatmayayım size. Türkiye'den kaçmanın yöntemleri on yöntemi diye bir video yapsam muhtemelen çok ilgi görür ama bunların hiçbirine gerek yok. Legal yollar açık. Legal yollardan Amerika'ya gidin, Avrupa'ya gidin, Afrika'ya gidin, Japonya'ya gidin, Uzak Doğu'ya gidin. Türkiye'den mutlaka çıkın. Yani gençlere tavsiyeniz nedir diye sorarsanız, hani kendim hala genç sayıyorum ayrı bir konu ama gençlere tavsiyeniz nedir derseniz bir tane tavsiyem var: Türkiye'den kaçın. Türkiye insanı bitiren, bütün enerjisini tüketen ve hayatını karartan bir e, karabasan gibi, bir e, zehirli gazı soluyan bir ülke şu anda seranın içerisinde. Hani Stephen King'in Under the Dome diye bir tane, Under the Dome'un bir e, şey, kubbenin altı diye, kubbe, kubbe altı gibi bir şey işte, kubbenin altında diye bir romanı var. Orada böyle bir hayati, e, hayali bir kasabayı anlatıyor. Türkiye tam öyle. Zehirli gazı soluyan, dünyadan kopuk, tamamen e, kendi enerjisini bitiren bir ülke. O yüzden hani anne babaları izliyorsa çocuklarınızı yurt dışına gönderin. Eğer gençler çocukların kendileri izliyorsa yurt dışına gidin. Babanız parası varsa sizi yurt dışında okutsun. Yoksa da siz şartları zorlayın. Gidin yurt dışında okuyun, master yapın, dili öğrenin. Hiçbir şey yapamıyorsanız birkaç yıl çalışın. Bu size çok çok şey kazandıracak. Türkiye'deki kısır çakışmaların, kısır çekişmelerin, e, absürt tartışmaların o kadar e, düşük seviyelerde olduğunu göreceksiniz ki artık ülkeniz için üzülür müsünüz? Oradan çıktığım için Çok iyi yaptım mı dersiniz. O, o günün şartları içerisinde değerlendirilecek bir şey. Ama ben bu videoda biraz böyle sizlere sohbet etmek istedim. Hani siyasi analiz, dosya, uluslararası ilişkiler, diplomasi vesaire yapmak istemedim. Sadece bir tavsiyede bulunuyorum ve buna gerçekten inanarak söylüyorum. Hani lise çağında, üniversite çağında herkese söylediğim şey şu. Yurt dışında okuyun. Bunun için çok büyük paralara ihtiyacınız yok. Sadece cesaret edin. Sadece biraz çalışın, araştırın, bulursunuz. Ha, son bir çağrı da şey, son bir detay daha söyleyeyim. Hani her ne kadar Türkiye'de Gülen cemaati mensuplarına çok ağır zulümler yaptınız, yapmaya devam ediyorsunuz. Ee, onlara ihbar ettiniz, terörist dediniz vesaire dediniz ama onların yurt dışındaki e, yaşayanları, akrabaları mutlaka vardır çevrenizde. Çünkü onlar hayatın içinde insanlar sonuçta. Onları arayıp sorun, ya yurt dışında okumak istiyorum, bana yardımcı olun diye. Size en çok kızanlar bile böyle bir konu hakkında yine yardımcı olacaklardır. Size yurt dışında eğitim imkanları konusunda fikir vereceklerdir. Hatta belki bir süre sonra sizi yine havalimanından alıp okula, yurda yerleştirecektir. Başınız sıkıştığınız zaman yine sizin yanınızda olacaklardır. Hani zulmettiğiniz insanlar da yine dönüp size yardımcı olacaklardır. Onları bile zorlayın derim. Çünkü bu çok hayati bir konu. Yurt dışında eğitim, yurt dışında yaşama, yurt dışında okuma size bambaşka dünyaların kapısını açacak. Evet, bu bir tavsiye videosuydu. Dediğim gibi siyasi analiz, dosya, mahkeme dosyası vesaire değil. Tamamen kişisel hayat tecrübemden hareketle söylediğim ve bugün yirmili yaşlardaki insanlara söyleyebileceğim en hayati konu bu. Türkiye içerisinde şartlarınız çok iyi bile olsa, bir şirkete C E O olarak bile atanacak olsanız hepsini bir kenara itin ve yurt dışına çıkın. Türkiye'den kaçın. Evet, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.